Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2024 yılına damga vuracak hisseler serisinden devam ediyoruz ve hem tek hisse tek analiz serisinden de olan hem de gerçekten gelecek yıllarda siz değerli yatırımcılara güzel paralar kazandırabilecek bir enerji şirketi olduğunu düşündüğüm eupwr enerji şirketini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Hem yüksek karlılıkları olsun hem de yakın zamanda halka arz olmasıyla beraber gelecek yıllarda yenilenebilir enerji anlamında gerçekten güzel bir şirket ve potansiyeli yüksek bir şirket olduğu için siz değerli yatırımcılara güzel paralar kazandırabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde sizin de elinizde eupwr hissesi varsa sizin de yorumlarınızı aşağı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince siz değerli yatırımcılara güzel paralar ve güzel analizler yapmaya çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sizin de bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. İsterseniz gelin sizleri daha fazla bekletmeden 2024 yılına damga vuracak hisse serimizden devam edelim. İlk olarak şöyle bakacak olursak eupwr Enerji'nin şöyle bir kanal içerisinde olduğunu hatırlıyoruz ve kanalın alt bandından çok güzel bir destek noktası bulduğumuzu, 140 bantlarının bizim için çok güzel bir destek noktası olduğunu ve buradan güzel bir tepki aldığımızı görüyoruz. Zaten 140 bantları bakın daha öncesinden de bir likidasyon bölgesi olarak çalışmış. Hem kanalın alt bandı olması hem de güzel bir likidasyon bölgesi olması nedeniyle 140 bantlarından güzel bir alımla beraber kısa bir sürede %25'e yakın karlılık sağladı ve gerçekten de hızlı ve ivmeli bir yükselişle beraber kanalın üst bandına kadar tekrardan çıktığını ve kanalın üst bandından şu anda bir takılma ve satış yediğini görüyoruz. Aynı şekilde özellikle diğer enerji şirketlerinde gördüğümüz düşen trendi ve kanalı kırmalarıyla beraber hızlı bir yükseliş ivmesi eupwr Enerji'de henüz gelmedi. Diğer şirketlerde özellikle kanala kadar %25 bir karlılık, kanalın da üstünde artık kendini hızlı bir şekilde atarak %50'ye yakın bir karlılık sağlamışlardı. eupwr Enerji için de şu anda bu hedeflerin 220 bantları olduğunu görüyoruz. Özellikle kanalın kırılması ve kanalın üstünde bir gün kapanışı yapılmasıyla beraber bu hedeflerin hızlı bir şekilde gerçekleşmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda likidasyon dirençlerimize bakacak olursak şu kırmızı noktanın bizi daha önceden de defalarca direnç noktası olarak taşıdığı ve direnç noktası ve destek noktası olarak taşıdığı bir nokta olarak görebiliriz ve 185-190 bantları aralığının önemli bir direnç bölgesi olmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde 200 bantlarının hem bir psikolojik direnç olması nedeniyle hem de bakın defalarca yine aynı şekilde iğne attığımız bir nokta olması nedeniyle mikro olarak bir destek noktası olabilir. Zaten 200 bantlarından, yani eğer kanalı kırarsa gideceği tek noktanın hızlı bir şekilde 200 bantları olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde buradan da hedeflerinin %48'e yakın bir karlılığı olduğunu görüyoruz. Şu anda diğer enerji şirketlerine nazaran eupwr Enerji daha o dipten dönüşten sonra yüksek oranla bir karlılık sağlayamadı açıkçası. Sadece şurada gördüğümüz 165 direnç noktasının üstünde bir gün kapanışı yaparak kendisini rahatlattı sadece. Onun dışında şu andaki destek noktalarımıza bakacak olursak arkadaşlar, ilk olarak alt bantta gördüğünüz gibi 165-160 band aralığında defalarca bir likidasyon bölgesi yaşadığımızı görüyoruz ve buranın bizim için önemli bir destek noktası olduğunu biliyoruz artık. Onun da altında zaten daha önceden de destek bulduğumuz nokta 140 bantları bizim için güzel birer destek noktası olacaktır. Ancak Borsa İstanbul'un da hızlı bir şekilde toparlaması ve tekrardan yükselen trende girmesiyle beraber bu fiyatların artık enerji şirketlerinde çok zor bir fiyat olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kötü bir olay olmadığı sürece, savaş durumu ya da herhangi bir ekonomik kriz olmadığı sürece artık eupwr Enerji'de 140 TL fiyatlarını bulmak hayal olacaktır. İleriki günlerde endeksin de yükselmesiyle beraber özellikle bugün de güzel bir yükseliş serisi yakaladığı için endekste de diğer hisselerde de güzel bir yükseliş ivmesi başlayabilir arkadaşlar. Şöyle hedef noktalarımızı sırasıyla çizecek olursak ilk olarak şu kanalın üstünde kendimizde bir gün kapanışı yapıp 185 bantlarına kendimizi hızlı bir şekilde atmamız gerekiyor. Daha sonra kanalı kırdık mı diye belki bir aşağıya dönüt teyiti, yani şu 175 bantlarına doğru bir teyit gelebilir. Sonra tekrardan kendimizi 200-205 bant aralığına hızlı bir şekilde atmamızı bekleyebiliriz arkadaşlar. Zaten 205 bantların üstünde kapatmamızla beraber burada bir oyalanma görebiliriz. Burada kısa bir oyalanmadan sonra artık eupwr Enerji'de hızlı bir yükselişle zirve yenilemesi yapabiliriz. Özellikle zirvesinde ikili tepe yaptığını görüyoruz. Zaten ikili tepeden sonra sert bir düşüş gerçekleştirmiş. Gerçekleştirdiği düşüşte de şu anda %45'e yakın bir zarar, sonrasında toparlamasıyla beraber %33'e yakın bir zarar içerisinde. Tepeden alan arkadaşlarım ya da yüksek maliyetli olan arkadaşlarım aslında güzel destek noktaları bularak maliyet düşürme yapabilirler. Özellikle şirket zaten karlılıkları anlamında da ileriki günlerde siz değerli yatırımcılara güzel paralar kazandırabilecek bir şirket gibi duruyor. İleriki günlerdeki destek noktalarımıza bakacak olursak da artık şu yukarıdan aldığımız bir Fibonacci bandıyla kendimizi direkt olarak alt banda koyduğumuzda arkadaşlar hedef olarak gördüğünüz gibi yukarıda şu anda 288 bantlarını görüyoruz. Zaten kanalın kırılmasıyla beraber yükselen trende geçmemiz bizi 289 bantlarına kadar götürecektir. Onun üstünde önemli bir direnç noktası olarak 330 bantlarını görüyoruz arkadaşlar. 330 bantları bizim için hem 618 bandına denk geldiği için hem de önemli bir Fibonacci direnci olduğu için ileriki günlerde de bize direnç noktası oluşturabilir. Özellikle de eupwr Enerji'de şu kanalın kırılmasıyla beraber bu gördüğünüz destek ve direnç noktalarında hızlı birer ivmelenme bekleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle son dönemdeki enerji şirketlerindeki hacimsizleşme aslında bu kadar düşüşe neden oldu. Şimdi diğer enerji şirketlerinde de olsun genel borsada toparlanma olduğu için bu şirketlerde de özellikle Mayıs ayından sonra, yani seçim bittikten sonra Mart, Nisan ayından sonra özür dilerim, seçim bittikten sonra hızlı bir yükseliş ivmesi başlayabilir arkadaşlar. Özellikle Türkiye'nin zaten şu anda uyguladığı iktisat politikaları olsun, genel politikaları Türk lirasını düzeltme anlamında önemli ölçüde yararlılık gösteriyor ve birçok anlamda da Türkiye'nin kendi borsasını yükseltmesini sağlıyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın endekste de şöyle bir düşen trendimiz vardı. Gördüğünüz gibi mavi düşeni Ekim ayından beri bir türlü kıramıyorduk ve şu anda ilk defa üstünde kırıp hem de bir üstünde gün kapanışı yaptık. Bakın kırmızı bandın üstünde bir gün kapanışı yapsaydık eğer gerçekten çok olumlu bir senaryo gerçekleşecekti. Ancak kırmızı bandın altında kapatmamızla beraber şu anda kendimizi düşen trende kadar tekrardan esneme bekleyebiliriz. Bunun üstünde kapatmamız zaten 8100 bantların üstünde kapatmamız artık zirveleri yenilememiz için çok kolay olacaktır. Özellikle eupwr gibi şirketlerde hem karlılıkları anlamında olsun şirketler kendini sürekli geliştirdiği için bakın net dönem karında bile bir yılda %500'e yakın karlılığı mevcut. Satışlarında, brüt karında ve esas faaliyet karında %200'e yakın karlılığı mevcut. Şirket bir yıl içerisinde 5 katına yakın bir karlılık ve büyüme açıklamış gibi görünüyor. Zaten şurada da gördüğünüz gibi brüt karlarının sürekli dönemsel olarak arttığını görebilirsiniz. 2021 yılında 112 milyon TL'lik bir karlılıkları varken şu anda 783 milyon TL'ye yakın bir karlılıkları mevcut. Şirket hem zaten yenilenebilir enerji anlamında olsun hem de ileriki günlerde gerçekten siz değerli yatırımcılara güzel birer para kazandıracak bir şirket. Rakip analizi kısmında da şu anda fiyat kazanç oranının piyasanın ortalamasında olduğunu görüyoruz. 32 fiyat kazanç oranıyla gerçekten ileriki gün 32 fiyat kazanç oranıyla da şu anda piyasanın ortalamasında, hatta ortalamasının biraz üstünde gibi görünüyor. Piyasa defter değeri anlamında da piyasanın ortalamasında olmasıyla şirket ileriki günlerde yine karlılık kazandırabilecek bir şirket potansiyelinde olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Sizin de elinizde eupwr enerji şirketi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince siz değerli yatırımcılara güzel analizler ve güzel paralar kazandırmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Son bir hatırlatma olarak SPK uyarınca burada yaptığım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel yorumlarımdır. Lütfen sizler de yatırım yaparken profesyonellere danışın arkadaşlar. Bu hafta çok yoğun bir hafta olduğu için çok fazla video atamıyorum. Bu yüzden de kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere güzel videolar yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.